Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Roblox'a yeni gelen bu 4 eşyanın nasıl bedava alınabileceğini göstereceğim. O zaman arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizinle küçük bir oyun oynayalım. Ekrandaki motor kaybolmadan kanalıma abone olup like atabilir misin? Unutma, bunu yapabilmen için sadece 3 saniyen var. Bunu yaptıysan şimdi videomuza geçebiliriz. Oyunumuzun ismi Roblox İnovasyon Ödülleri 2023. Oyunun linkini videonun açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oyunumuz açıldıktan sonra ilk şapka eventimizi alıyoruz arkadaşlar. Şapka eventini aldıktan sonra kırmızı halıları takip ederek festival köşküne gelmemiz gerekiyor. Buradaki gösteriyi izleyeceğiz arkadaşlar. Gösterinin 7. dakikasında ikinci eventimizi alıyoruz arkadaşlar. 19. dakikada da 3. eventimizi alıyoruz arkadaşlar. Dördüncü ve son eventimizi alabilmemiz için buradaki alana gelerek parkuru tamamlamamız gerekiyor arkadaşlar. Beni takip edin, parkur alanının nasıl tamamlanacağını göstereceğim sizlere. Evet, parkuru tamamlayarak dördüncü ve son eventi de aldım arkadaşlar. Haydi şimdi hep birlikte nasıl olduğuna bir bakalım. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.